Çekmedim.
Ömer Deniz.
Efendim.
Şimdi sen ne yapıyorsun o?
Yapboz yap.
Bu yapboz.
Evet.
Hangisi?
İstanbul muhafızı olan bir yerden aldık. Gurbet alan da vardı. Böyle.
Tamam. Yap bakalım.
Ne? Parçalarını bulamıyorum ama.
Ama çoğunu yapmışsın.
Çoğunu mu? Çoğunu yaptım ama biraz kaldı.
Evet.
Ağacı da bul, ağacı da yapmayı biliyorum. Bir ağaçların şeylerini, e, şeylerini alayım.
Bir günde bitirmeyebilirsin ama.
Bitirebilirim. Hem, hem çok değiller. Biraz kalmış.
Seviyor musun yapboz yapmayı?
Evet, oyun oynamayı seviyorum çok. Bence doğru ya, buzların parçalarını bulamıyorum.
Bulursun sen. Sen daha önce yaptın mı bunu?
Yapmadım. Hiçbir zaman yapmıyordum ama şimdi yapacağım. Her gün. Şunu alayım. Şunları, şunları koyayım bir de düştüm. Evet.
Buldun işte.
Buldum parçası. Evet.
Onu da buldun işte. Aferin. Bu bittikten sonra hangi oyuncusunu yapacaksın? Tamam, bir şey olmaz. Göster bakayım hangisini yapacağım?
Evet.
O hangisi?
McQueen yarış arabası.
Göster bakayım.
Yani McQueen yarış arabası. Bunu da küçükleri de var, bunu bu da var. Bunu marketten aldık annem. Güzel mi?
Beğendim.
Ben çok beğendim.
Yapınca görürüz.
Tamam.